Yok hayır, anlatayım diye şey yaptım.
Best bet.
Ay mesela şu an burası o kadar sesli ya, ben her şeyi burada mı anlatalım? Yoksa burası sadece bunu deniyoruz.
I thought I was surprised you didn't say that.
Şöyle anlatıyorum. Gerilmeyelim ya da kendimiz gibi olalım diye uğraşmaya çalışıyoruz şu an sadece.
Very fair.
Çünkü ne yapsak ne etsek diye konuşurken girince öyle olmayacağını düşündüğümüz için ben bir anda başlattım kaydı.
But when you buy that in a big bag, when you go back 3 seconds to Claire, you go back there.
Şu an 5. ülkemizdeyiz.
Sure.
Dünyayı gezmek istiyoruz. Bunu YouTube'la paylaşmak istiyoruz.
No.
Aslında anı yaratmak istiyoruz. Kendimize anı yaratmak istiyoruz.
Ve yapmak için yapmayalım. Yani biz şu an hadi gidelim YouTube'a video çekelim olarak değil de biz zaten bunları yani derli toplu yerde görmek istiyoruz ve asla kendimiz gibi konuşamıyoruz.
Spicy.
Yani video başladığı andan itibaren ben böyle sanki böyle bilmem nerenin haber spikeri gibi böyle bir anlatma şeyine giriyoruz.
Yeah.
Aslında öyle değil, tamamen biz burada ne konuşuyorsak onlara şahit olduğu bir an yakalamaya çalışıyoruz.
Yeah.
Çünkü sürekli şunu söylüyorum. Masamızda bir kamera olsa ve izlensek yani neler olabileceğini, ne kadar gülebileceğini, karşı tarafa da bunun geçeceğini konuşuyoruz.
What'd you put it in?
Kamerayı bir açıyoruz. Bizde tık yok.
Neredeyiz? Mekanın adı neydi?
Mermaids.
Mermaid.
Mermaids Kitchen'dayız.
Aynen. Ve ben buraya gelmişken Mango Lassi denemek istedim. Tepkikolik de bizim çok sevdiğimiz bir kanal. Orada Mango Lassi'yi deneyip beğendiler.
Good.
Ben de hep denemek istiyordum. Buraya geldim. Burada yaşayan insanlar var. Ve hani genel olarak denemiş burada yaşayan Türkler ve beğenmemişler.
You set the trend.
<laughs>
How does that relate to Blue Zones?
Ama galiba ithal bir şekilde alanlar ya da bunların paketlenmiş halini alanlar da denediklerinde de çok beğeniyorlar. Biz de hazır gelmişken neden
Deneyelim dedim.
I like the way your brain is made to maybe
bunu sizle paylaşmayalım dedik.
Ve bu dünyanın en güzel içeceğiymiş.
yeah.
Şu an bunu denemek için.
Evet, bir listeye göre aynen dünyanın en güzel içeceğiymiş ama kime sorsak hayal kırıklığı diyordu.
Ya bu şey gibi hani biraz hissedilen sıcaklık gibi.
No, usually
Hani kimin hissettiği sıcaklık.
Kim tattı?
what was it?
Yani
Aynen. O yüzden
Show me.
kim en iyisi yaptı?
bir de mesela şey var. O hani benim sevmediğim maydanoza benzeyen koriander.
Show me.
Coriander, kişniş.
Onu mesela bazı insanlar deniyorlar. Onlara sabun tadı veriyor. Bazı insan deniyor. İşte o çok güzel geliyor.
Oh wow, yeah.
Mesela Sanem'e inanılmaz güzel geliyor.
Evet, bu konuda da size iki farklı dil paleti sunabiliyoruz bu
Oh, I didn't realize a
Evet,
tarzlarda.
sauce. I thought it was going to be dry.
bana sabun gibi geliyor.
Bana da vazgeçemeyeceğim bir şey gibi geliyor.
<laughs>
Oh, it looks more like it's in like a soya.
Yedikçe yemek istiyorum. Bunu tabii ki de birine anlatmak çok zor ama bir kısma ben hitap edeceğim. Bir kısma Sude hitap edecek.
Çok güzel bir ortamdayız. Onu da çekip gösteririm birazdan. Ya da az önce Instagram'a attığım şeyi atabilirim falan.
Evet.
Bir bakacağız. Çünkü ben edit kurgu konusunda biraz tembelim. Ama belki bir şeyleri kendim için yaparsam
Good food.
<laughs> Evet.
Alright, very good.
güzel olabilir.
Ya mesela örnek olarak 5. ülkemizdeyiz beraber geldiğimiz. İlk ülkemizde dair hiçbir kanıt yok. <laughs> Birkaç tane Instagram postumuz var.
Hala Reels yapamadım.
Paylaşmak için çektiğimiz videolar var, Reels var, fikirlerimiz var. Bunların hepsini çektik.
Meksika'yı da yaptık, çektik.
Meksika'ya yaptık, çektik. Ondan sonra
Ama bunlar bu arada YouTube olmayacaktı.
Yeah, thank you.
Hani ben ondan vazgeçtim zaten. Hani bunlar Reels olacaktı. Çünkü dik çektik. Şimdi ben sana şunu diyorum hani hem Reels hem şey yatay çekeceğiz.
You're really wide awake now, aren't you? You sure?
Ben bunu yapamam. Hayır bilmem ne falan.
It's like midnight.
çok basitini seçiyor, yapmamak.
Evet, o yüzden
No, what's the time for
<laughs> O
Reels çekiyoruz.
you?
zaman çok kolay oluyor.
Onu da yapmamayı tercih ediyorum. Şimdi çok uzatmadan Mango Lassi'yi denemek istiyorum.
Birkaç insan tipi vardı. Onlardan biri de mutlaka yemek, yani yiyeceği ya da içeceği her şeyi önceden koklar. Onlar için de bunu yapıyorum şu an.
Yeah, Or will it be too?
Yanıyorsun bu arada. Alev alev.
Ya çekebilirsek diğer günlerde en azından sörf
You got to take
Evet, bugün Sanem bir sörf yaptı böyle.
yaptığımız anları da çekeriz.
10 saniye kadar bir kaldı böyle şeyin
We've got enough
Evet, büyük büyük dedem
üzerinde. Sörf
Breaking down the road
harca.
tahtasıydı.
before we leave.
<laughs> Tamam.
Someone leaving was
He, kokusunu
Bu
asking to get a better train.
söyleyeyim. Danone'yi ilk açtığınızda böyle kayısılı Danone gibi kokuyor bu arada.
bence güzel kokuyor bu arada.
Ama tat konusunda çünkü yoğurtları bizden farklı, mangoların tadı farklı.
Yeah, just do that.
Deneyeyim mi?
Evet.
Yeah.
Çok güzel, çok çok güzel.
Oh, that was brilliant. I can't believe it's 10 p.m. already. Feels like midnight to me. What's the time in? It's probably over midnight in Australia.
Bayağı güzel bu arada ya. Yalan dolan yani.
Bu arada kesinlikle size söylediğim şeyde bence haklıyım.
Yeah, mine won't be too early maybe.
Danone.
Danone. Yani Danone'nin
Danone evet.
No, I let him really sleep. If I wake up in the
içerisinde bu sefer kayısılı değil, çilekli değil, mangolu yapmışlar. Ve o freshliği ve mangonun en azından burada dalından koparılıp
Ay çok güzel.
I had 4 p.m.
verildiğini düşünürsek
Ve bence güzel bir yerde denedik.
4 a.m.
dünyanın en iyisi, en iyi içeceği mi desem bence değil ama
Okay, yeah.
Her zaman içilir.
kesinlikle çıktın sörften, geldin hemen tat içilir.
Yeah.
Kalorisini ve besleyici değerini bilmiyorum.
Çıktın sörften diyemezsin ya. Bir hayatında bir kere sörf yapmış bir insan olarak.
It's 1 a.m. in Sydney right now.
Hep yaptığım şey sörften sonra mango lassi.
It's about time.
O zaman sana bilmediğim bir bilgi vereyim.
Rare it's only 2 p.m. for you.
Olur. Şu an Türkiye'de cam pipetler kaldırıldı. Çünkü küçük kırıklar oluyormuş. O da vücutta yürüyormuş. Damarları falan bilmem ne. Bilimsel.
Küçük küçük bilgiler, bu tarz şeylerine kamera arkasına denk getirebilirsem bu tarz bilgilerin benden çıktı. Ortama da Sude'den yayıldığını en azından
Çünkü bak, hikaye
Oh,
<laughs> şahit olacaksınız.
anlatıcılığı diye bir şey vardır. Hani bir şeyi çok bilmen, çok iyi anlattığın anlamına gelmez.
Benim yok.
Ama sen hiç anlatmıyorsun.
Tamam, bir tur da ben anlatayım o zaman.
O yüzden mesela bir bilgi veriyor bana. Ortama girince de onunla ilgili böyle tak satmam gerekiyor. Ve hiç şey sormadan sanki bunu ben biliyormuşçasına hani Sanem'e anlatır gibi böyle.
oh, she is a brunch. I did think she's teeing up one more message. I think I did.
Tabii tabii, bayağı tanıyı falan o koymuş gibi sanki hani böyle bir şey olduğunu makale haline getirmiş ve yayınlamış ve hani bu bitti. O ortamda Sude paylaşıyormuş gibi oluyor. Benim için çok keyifli oluyor. Ben zaten bildiğim bir bilgi olduğu için onun satması da hoşuma gidiyor. Ama size o bilginin benden çıktığını da kanıtlayacağım şeylerle de geleceğim. Ama bilin ki onlar benden çıkıyor.
Okey. Uzun bir açılış oldu. Burada şimdi daha zaten bizim birinci günümüzdü. Dünü saymıyorum. Dün böyle çok yorgunduk.
Dün sayılmaz. Dün indik.
Hiçbir şey yapmadık neredeyse. Sadece bir tane bowl yedik. Sahili gördük. Trafiği gördük. Onun dışında başka bir şey görmedik. Bundan sonrasında yatay bir şekilde görüntüler alıyorum.
Ben onları birleştiriyorum, bir şeyler yapıyorum ve YouTube'a ilk videoyu atıyorum.
Kesinlikle bence çünkü anlamlı olmasına gerek yok. Ya en azından bir şekilde karşınıza gelirse gönül rahatlığıyla ama gerçekten hani yaşadıklarını atıyorlar gibi bir şey yansıtmak bizim için çok yeterli.
Right. I'm sorry, sorry.
Çünkü biz zaten yaşadığımızı görmek istiyoruz. Oraya böyle ekstra şişirilmiş şeyler, her şeyden çok keyif alıyormuş gibi davranmak değil de biz ne yaşıyorsak birebir size bunu deneyimlettirmeyi umuyoruz.
Bir de şöyle bir olay var. Biz yaşadığı gibi bir hayat yaşıyoruz ama tatile çıktığımızda hiçbir şeyi düşünmeden harcıyoruz genel olarak.
Really trying to find
Yani diyoruz ki bunu bir kere yapıyoruz.
Kesinlikle.
Bir şeyi de yapmamış olmayalım, hani onu da denemiş olalım diye böyle o şekilde yola çıkıyoruz.
Evet. Aynen öyle.
O yüzden imkanı olan olur, olmayan olur.
Yeah, clean it out.
Ama en azından insanlara biraz da bu vizyonu katmak istiyoruz.
Floss it.
Hani
Ya da yapılabilitesi olan bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyoruz.
The back.
aynen öyle yani.
Kendinizi sıkıp Türkiye'de 3-4 gün bir yere gitmektense bunun gerçekten belki minimum fazlasını verip ya da gerçekten birebir aynı parayı harcayıp yurt dışında şunu bile içmeniz, bunu değil de herhangi bir içeceğin bir tane bir şeyi farklı deneme kadar aslında abartılacak bir şey olmadığını ve bunun yapılabilitesi olan bir şey olduğunu size göstermeye çalışıyoruz.
The back. Yeah, mine does that. It's only small, I get used I can do that with my top teeth as well.
Bir şey daha, biri bir şeyi sevmedi diye siz sevmeyeceksiniz anlamına gelmiyor.
Asla.
Bunun bize kötü olduğu söylendi ve kötüymüş, denemeyelim, aman ne vereceğiz bu kadar para. Eğer yani ben birileri kötü diye bunu denememiş olsaydım şu an içmediğim için çok pişman olurdum.
Got the floss again.
Gideceğiniz yerler için de öyle olsun. Bir yere ay oraya gitme çok kötüymüş orası falan diyorlarsa bence bunu çok dinlemeyin.
Gidin. <chuckles>
Yani gidin kendiniz deneyimleyin ya en kötü o kötülüğü. Ya da yani bir şeyi güzelleştirmek biraz da bizim elimizde. Biz öyle düşünüyoruz.
Bayağı.
Bir tek şeye kesinlikle gitmeyin. Priştine.
Priştine.
Prizren. Prizren'e gitmeyin, değil mi?
Hayır.
Hangisine kötüydü?
Priştine meydan, Prizren daha ufak yeri.
Prizren güzeldi.
Güzel olan.
Priştine'ye sakın gitmeyin.
Safranbolu'ya benziyor böyle. Orası güzeldi.
Priştine'ye gitmeyin.
Tabii ki de o videoları size paylaşamayacağız. <chuckles> Ama belki onları da anlattığımızı aynen ya short yaparız ya da karşımıza alıp shortları en azından aralara part part, part part serperek şey diyebiliriz.
Ama belki short olarak atarız.
Yani şurası şöyleydi, burası böyleydi, şurası şöyleydi.
Bir daha gideriz be.
Bir daha siz isteyin.
Bir daha gideriz.
<chuckles> Yo, biz istesek de bir daha gideriz. Bizim şöyle bir olayımız var. Bir şey yapmak için birinden bir onay almamıza hiçbir şekilde gerek yok.
Hastayım ben. <laughs>
Biz burada yapılan
O kadar rahatladım şu an. Burun çek çek.
Biz burada yani yapılanı da yapmıyoruz yani açıkçası. Onaylanmış, onaylanmamış her şeyi kendimize anı yaratmak istiyoruz. Aslında olay bu. Biz başkası bunu beğendi diye beğenmiyoruz. Başkası bunu beğenmedi diye sipariş etmemezlik yapmıyoruz. En azından bu cesaret denilebilir bence buna. Bu cesareti gösterdiğimizi paylaşmak istiyorum.
Hayır, hayat benim deneyimim.
Kesinlikle.
Hayat senin deneyimin. Hayat onun deneyimi. Herkesin deneyimi kendine kalsın. Herkesin beklentisi farklıdır. Ama genel olarak bir şey beklemeden bir tatile çıkmak, bir seyahate çıkmak Bir şey yemek, bir şey içmek insanı genel olarak mutlu ediyor.
Kesinlikle. Yani benim kendi prensibim şu şekilde. Bir tatile çıktığımda sıfır beklentiyle çıkıyorum. Ama ben oraya sıfırla geldim. İlk kötü olan bir şeyle ki olabilir. Eksiye asla düşmüyorum. Eksiler benim için sıfır değerinde ama güzel olan her şey çok bonuslu bir şekilde artılı yani. O yüzden her gittiğim yerde ki buna az önce bahsettiğimiz hani Priştine de dahil. Orada da çünkü bir tane çok güzel bir kütüphane şeklinde bir kafeye denk geldik. Orasının en parlak anısı benim için o oluyor mesela.
Ve dünyanın en iyi hamburgerini yedik.
Buradan Öykü'ye selamlar. Onun sayesinde oldu.
Abi yani o kadar güzel şeyler söyledik ki orada. Birimiz işte ne o?
Sezar salat söyledik birimiz.
Aynen ya, çok lezzetli böyle şey karidesler bilmem neler falan bir sürü şey söyledik.
Karidesler söyledik.
Gitti hamburger söyledi. İçinde böyle kalıp bir peynir.
<laughs> Kalıp
Peynir yani erimemiş yani.
gerçekten peynir 3.
Erimemiş bir peynir hamburgerin içinde.
ekmek gibi duruyordu arada. Yani Öykü ve tercihleri.
Yine Öykü ve tercihleri. Yapacak bir şey yok. Okey, o zaman bu kadar yeter bence.
Ve
Ben bunları zaten böyle jump cut gibi yaparım.
çünkü yeni nesil öyle biliyor ya, böyle daha cümlem bitmeden hıt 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 diye böyle yapmak. En azından başladık.
Başladık.